Ülkemizde iki bin iki yüz elli bir kilometre yüksek hızlı tren ağı tesis ettik.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Samsun için her daim birlikte özümüzden geleceğe Türkiye buluşmalarına katılarak hızlı tren hatları, devam eden projeler ve yeni yatırımlar hakkında açıklamalarda bulundu.
Avrupa'da altıncı, dünyada da sekizinci yüksek hızlı tren işletmecisi ülkeyiz. Ee, İnşallah biz en son Ankara Sivas'ı açmıştık. Şimdi hedefimiz, yapım çalışmaları devam eden bazı yerler var. Ee, Akdeniz tarafında var. Ee, Kapıkule'ye doğru İstanbul'dan var. Ankara-İzmir arasında var. Şimdi Kırıkkale'den Samsun'a kadar gelecek olan demiryolu ile ilgili çalışmalarımızı yürütüyoruz. Orada projelerimizi bitirmiştik. Yatırım programını almıştık. İlk etapta dış krediyle yapacağımız işlerden bir tanesidir. Kırıkkale ile Çorum arasının ihalesini inşallah hani yetiştirebilirsek önümüzdeki aya, hani bu aya yetişmeyebilir, önümüzdeki aya, ama mutlaka bu sene içerisinde Çorum'a kadar olan yaklaşık yüz on beş kilometredir. yüz on beş kilometrelik kesimin ihalesini biz yapmış olacağız. Sonrasında da yaklaşık yüz seksen beş kilometrelik Çorum Samsun'un ihalesi. Onu da iki bin yirmi beş yılında planlıyoruz. Dolayısıyla e, buradan e, Sarp'a kadar devam edecek olan, sahilden geçecek olan demir yolunun da ana e, hattı olan Kırıkkale e, Samsun arasındaki demiryolu ihalesini bu sene yapıp önümüzdeki sene çalışmalarına da, yapım çalışmalarına inşallah başlıyoruz. Samsun'umuz için hayırlı uğurlu olsun.
Bakanlığa bağlı genel müdürler, bürokratlar ve AK Partili on dört misafir milletvekilinin katılımıyla Ömer Halisdemir toplantı salonunda gerçekleşen toplantıda konuşan Bakan Abdülkadir Uraloğlu, Türkiye'de demiryolu yatırımlarının hızla devam ettiğini, Kırıkkale-Samsun hattının ihale sürecinin bu yıl tamamlanarak yapımına iki bin yirmi beşte başlanacağını açıkladı.
Kırıkkale'den Samsun'a gelecek olan, yani Samsun-Ankara hattı, biraz önce bahsettim, üç yüz kilometre, hani tam yılını hatırlamamakla beraber en az bir dört beş yılı vardır. Projesi bitti ve biz bunu yatırım programına aldık. Dolayısıyla burada artık konuştuğumuz sadece buranın ihalesi, İnşallah Çorum'a kadar olan, yani Kırıkkale Çorum'un ihalesini bu sene yapıyoruz. Geri kalan kesimin ihalesini de inşallah önümüzdeki sene yapacağız. Bir kere bu Samsun Limanı'nı bütün Türkiye'ye bağlamanın birincil gerek, gerek, gerekliliğidir. Biz sadece Samsun Limanı'nı bütün Türkiye'ye bağlamıyoruz. Bakın bu hatla beraber biz Irak'taki Basra Körfezi'ndeki Fav Limanı'nı kalkınma yolunu bitirdiğimizde esasında onu bu hatla Karadeniz'e de bağlamış olacağız.
Bakan Abdülkadir Uraloğlu, Samsun'a yapılacak yeni tramvay hattı ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Tren setlerinin temin edilmesi noktasında da Büyükşehir Belediye'mizle bir işbirliği halinde o süreci de yürütüyoruz. Ondan dolayı Samsun'u ben tebrik ediyorum. Gerçekten modern taşımacılığı şehrimize, bölgemize kazandırmış durumda. Tabii Samsun'un gelişmesi ve değişmesine bağlı olarak bu mevcut hat yetmiyor. Şehrin diğer kesimlerine de gitmesi gerekiyordu. Burada Büyükşehir Belediye'miz bir çalışma başlatmıştı. Sonra beraberce istişare ederek çalışmayı netleştirdik ve Kılıçdede'den başlayıp, Kılıçdede'den sahilden başlayıp şehir hastanesine, sonra da kamu kampüsü dediğimiz bölgeye, Eskişehir Hastanesi'nin ya da hastanenin olduğu kesime gidecek olan bir hat üzerinde, yaklaşık on iki buçuk kilometrelik bir hat üzerinde proje olarak mütabık kaldık. Sonrasında da Büyükşehir Belediye'mizin talebi üzerine biz de gerekli değerlendirmeleri yaptık ve Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla onun üstlenimini de bakanlık olarak biz üzerimize almış olduk ve bundan sonraki süreci de yine Büyükşehir Belediye'mizle işbirliği halinde beraberce yürütmüş olacağız. Bu da şehrimize hayırlı uğurlu olsun.